Eğitim Pusulası'ndan herkese merhabalar. Bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü ile ilgili konuşacağız. Bölüm Başkanı Doçent Doktor Fatma Karaca konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Beykent Üniversitesi özelinde matematik bölümünü daha yakından tanımak istiyoruz sizinle. Ama öncelikli olarak değerli izleyenlerimiz için kendinizi tanıtmanızı rica edelim.
Doçent Doktor Fatma Karaca, Matematik Bölüm Başkanıyım.
E, matematik bölümünün tanımı ve amacı nedir dinlemek isteriz sizden.
E, matematik bölümü biliyorsunuz aslında e, fen ve mühendislikle ilgili alanlarda problemleri tanıyabilme, modelleyebilme, e, çözüm yöntemi üretebilme ve karar ver, e, verme becerilerini aslında kazanmış bireylerin yetiştirilmesini hedeflemekte. Ve biliyorsunuz oldukça soyut e, olmasına rağmen, e, öğrenciler tarafından zorlu görülmesine rağmen içine girildiğinde e, aslında pratikte uygulamaları olan ve günlük hayatımızda da yerin olduğu bir bölüm.
Evet, zorlayıcı gözüküyor açıkçası. O zaman ders içeriklerini ve yapısını soralım hocam. Daha detaylı tanıyalım bölümü sizden.
E, ders içeriklerimiz e, teorik ve uygulamalı matematik alanında, aynı zamanda e, ek olarak günümüze e, uyarlanabilecek şekilde bilgisayar ve finans alanlarında da e, öğrencilere imkan tanınmak adına yüzde yirmi beş oranında finans ve matematik içeriğimiz bulunmakta. Ama ilk iki yıl e, temel ve teorik matematik bilgisi alıyor. Üçüncü ve dördüncü yıllarda isterlerse istedikleri finans ve bilgisayar alanlarına yönlenerek e, sektöre giriş yapıyorlar da diyebilirim.
Peki Beykent Üniversitesi'nde bu bölümü tercih etmenin onlara vereceği ayrıcalıklar neler olacak? Çift anadal, yan dal, Erasmus imkanları, işte ders yapısı, ders içerikleri, akademik kadro. E, biz bütün ayrıcalıkları dinlemek istiyoruz sizden.
Tabii ki öncelikle e, matematik bölümü bin dokuz yüz doksan yedi yılında Matematik Bilgisayar adı altında kuruluyor üniversitemizde. Daha sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında e, matematik bölümü olarak dönüşüyor. E, bölümümüzde üç e, tane profesör, üç tane doçent, e, yedi tane de doktor öğretim üyemiz var. iki araştırma görevlimiz de bize yardımcı oluyorlar.
E, dolayısıyla oldukça güçlü ve dinamik bir e, akademik kadroya sahibiz. Özellikle vakıf üniversiteleri arasında oldukça geniş, her ana bilim dalında öğretim üyesinin bulunduğu bir akademik e, kadro yapımız var. Bu ilk fırsatımız aslında. Bunun dışında e, tabii ki mühendislik fakültesiyle e, çift anadal ve yan dal seçeneklerimiz bulunmakta. Öğrencilerimiz isterlerse Erasmus'a başvurup yurt dışına çıkma imkanı elde edebilmektedirler. Ayrıca da isteğe bağlı staj yapabilme imkanları bulunmakta.
Evet, pek çok ayrıcalık sunuyor Beykent Üniversitesi onlara. Tercihlerini yapmadan önce muhakkak bunları değerlendirsinler diyelim.
Evet.
Ee, peki hocam son olarak neler eklersiniz, neler tavsiye edersiniz? Hem bölümü okuyan öğrenciler için hem de e, hali hazırda bölümü tercih edecek öğrenciler için.
E, matematik bölümü tercih yapacak öğrenciler için öncelikle tabii ki matematiğe ilgi duymalarını, e, yani ilgi duymadan ya-, yapılacak bir bölüm değil, ilgi duymalarını bekliyoruz. E, daha sonra bölüme girerlerse e, ilk iki yıl temel ve teorik dersler ağırlıkta alıp bir e, analitik düşünme yapısı e, ve modelleyebilme aslında becerisi kazanacaklar. Bundan sonra üçüncü ve dördüncü yıllarda da e, kendilerini hangi alanda geliştirmek isterlerse o alandaki ders seçimleriyle e, tek alana kanalize olarak gitmelerini tavsiye ederim. Ama bizim bölümümüzün aslında en büyük avantajı öğrenciye bir esneklik sağlaması. Çünkü isterlerse finans, isterlerse bilgisayar, isterlerse işte devlet kadrolarında, isterlerse öğretmenlik e, kısmında çalışarak ya da işte akademik olarak devam ederek e, istedikleri şeyi seçme haklarına sahipler. Oldukça esnek bir bölüm bu açıdan.
Evet, aslında okurlarken kendilerini keşfedecekler ve o alanda uzmanlaşabilecekler ve e, sonrasında da kariyer olanakları da çok geniş. E, çok teşekkür ediyoruz hocam anlattıklarınız için.
Evet.
Bölümü sayenizde daha yakından tanıdık. Tercih edecek öğrencilere başarılar dileyelim. Size de aynı şekilde çok teşekkür edelim tekrar.
Başarılar dileriz. Teşekkürler.
Evet, bugün yayınımızda Beykent Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümü ile ilgili konuştuk. Bölümü tercih edecek öğrenciler için şimdiden başarılar diliyoruz ve yeniden karşınızda olmak üzere bugünlük veda ediyoruz. Hoşça kalın.